İn.
Ah nereye atladın bizi ya?
Me, İbo, Emre, Emre sola geç. Emre sola geç. Atla.
Üç çatıda da varlar ha, dikkat edin.
Kabus burada.
Çatıda adam lan.
Bitti mi?
I got supplies.
Çatıda çatıda yo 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 üç dört kişi var. Öbür helikopterli olan yerde de var.
İki kişi var kaptan, ayak izi var.
Kaptan bir kişi daha var ha.
İki kişi var.
Sakin gitme abi işte iki kişi var diyorsun üstüne koşturma. Dur bir dakika. Yeni gelinin şeye sarıldığı gibi bir dur ya tövbe de. Abi koşturmayın adamın üstüne. Durun bir.
Oha.
Heh tamam.
Piç nereden vurdu lan? Bunda bir şey var ya.
Uzaktan vuruyor sanki.
Bir şey var bu adamda.
Uzaktan vuruyor.
Kapı kapalı ya. Kaptan şu kapıyı açamaz mısın?
Hile bu orospu çocuğu ya. Nereden görüyorsun?
Enemies ahead.
Gel Mehmet abi gel. Acele abi gel. Buradayım. Adamlar gelecek. Acele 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 acele. Geldi adam. Tamam kaç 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 kaç. Mehmet abi gel oradan.
Adamlar yanında.
Lan. Abi hile lan bu.
Enemies ahead.
Piçi öl. Emre kaldır Emre. Lan ölmedi lan. Bozuka attım adama. Adama bozuk attım ölmedi. Ya bu güdümden kurtulmam lazım ya. Eşek ölüsü gibi. Murat günaydın Murat.
E, Tonyukuk ne oldu?
Tony Hook hile o piç.
Lan nerede hani?
Burada değil, buradan mıydı ki?
Ölmedi mi oğlum?
Buradan mıydı ki o?
O adam hile o adam ya.
Buradaydı abi, bizimkini düşürdü ya Tonyukuk.
İleriden düşürdü.
Bir çekil.
Hani yerden düşürsün. Bunların ekipte değil miydi anasını satayım?
Değil galiba.
Bitti bu.
Abi helikopterleri bitirdi.
sekiz x bıraktım.
Ulan bir tane lazer yok ya.
Ha bu Tonyukuk muydu o zaman?
Avcı kamuflajı var.
Bu piç uzak, uzaktan sıktı kaptan.
Bunlar bir şey almışlar. Nedir bunlar? altı x isteyen var mı altı? Bırakıyorum.
Abi, abi dürbünü bırak, adam gelecek şimdi.
O zaman o sihayı kaldıran bu Tonyukuk'tu ama bunların ikisi değil o zaman.
O piç saklanıyor kaptan.
altı x'i merdivene bıraktım. İsteyen
Araçların hepsini patlattı ya. Bak arkadaki helikopteri de patlattı.
Saklanıyor ya. Sis atıyorum meydana.
Şimdi soldan çıkacağız. Aa,
Kaptan sendeki grafik ayarı nasıl? Hangi modda?
H D, H D'de herhalde.
Holo yok mu holo holo?
var burada.
I got supplies.
Piç kasıyor gibi.
Ela.
Oha.
Neredeymiş? üç katlı mavide, mavide.
Hile lan bu. Bak bak gel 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 gel.
Mavide.
Vay anasını ya. Kaptan neredesin?
Arkaya atlayın, arkaya.
Ben aşağı atlıyorum. Ben aşağı atlıyorum.
Adam gelecek kaptan.
Ya abi.
Aşağı atladım ben.
O piç gelecek kaptan.
Mavide üç katlı da ya. Birden çıktı, birden çıktı vurdu ya bana bak.
Aa geliyor geliyor. Kaptan durma durma durma. Gördü bizi.
Ya niye hareket ediyorsun?
Gördü bizi adam, gördü gel. Orospu çocuğu hile midir nedir ya?
Kaptan en altta dışarıda, arkadayım.
Adam gördü bizi kaptan.
Siz merdivendesiniz değil mi?
Biz bittik reis. Bu piçte bir şey var ya.
Ha, merdivende misiniz?
Karı gibi oynuyor. Mavi de mavi de. Mehmet abi bizim kartları alabilir misin?
Ee, onun için çıktım.
Dikkat et de gözükmüyor, gösterme adamı.
Ben si ben siyahı kaldırıyorum. Sen de onu bir şekilde yap. Ben M G L var mı sende?
Ayak izi var mı yakınında?
Yok.
Kaptan o, o karı gibi oynuyor ya.
Sis atmış, sis atmış.
Abi kartları alsana.
Alacağım, alacağım. Bak. Şimdi çıktı ya.
Abi
Nerede?
Aynı yerde.
kaptan o, ha, orada bir yerde aynen.
Üçüncü nerede ya? Allah.
Kaptan bu var ya yerini biliyor ha, sana söyleyeyim, hile bu.
Alan dışı o koşacak da.
Bak adam oyunu kastırıyor var ya. Abi adama gösterme gösterme.
Yukarıdakini kullanmamışsa.
Abi meydana çıkma bak sen. Araba yok mu arabaya?
Kaptan ben kaldırmaya gideyim mi? Araba yok sanki.
Abi git git. Vakit kazanalım en azından. Üste birini mi gidiyor gördüm ya. Bence adam gitti oraya. Üstüne bak abi, bir şey gördüm yine. Sağ yap, git git abi, git çık. Ha araba var solunda Mehmet abi, araba var solunda. Geliyor geliyor, tara tara.
Ağır. Ağır.
Arabayı tara tara. Solda abi solda.
Durdu orada. Durdu orada.
Sağ yap biraz ha.
Durdu.
Kaptan açıkta adam kaptan. Ah. Abi tarayacaktın sen adamı ya.
Ah, oynasak.
Marked a location.
Sen adamı tarayacaktın abi. Silahı niye aldın?
Abi adam hemen adamı göre görmez adam durdu oraya ya.
Nerede nerede? Bir dakika nerede nerede?
Arasam ne olacak? Abi evlerin evlerle şeyin arasında, direğin arasındaydı araba. Şimdi hareket ediyor yine.
Yukarı çıkacak kaptan. Başkası da sıkıyor ona.
Başkaları da var kaptan.
Kaç saniye var?
Kaptan vururlar seni çıkarsan.
Abi ona göre çıkacağım işte.
Ha gördüler seni.
Bunlar koştu.
Kaptan bence hiç bulaşma bu adamlara, geri çık.
Seni gör.
Yok görmediler seni.
Bulaşmayacağım. elli yedi saniye var da. Görmedi beni. Göremez orada da.
Keskin atıyor. Yuh ya bu piç var ya. Bu.